Son birkaç tane olabilir içinde, onları kurtarmak için ve ayrıca istatistiksel vergi veri toplamak için bu yuvaları açacağız şimdi. Çünkü biz burası biliyorsunuz Milli Park ve biz Beydağları Sahil Milli Parkı'yla 6. bölgeyle yaptığımız protokole istinaden yuvaları koruyoruz. Bir rapor hazırlanacak. Bu rapor aynı zamanda IUCN'e, yani kırmızı listenin de güncellenmesi için gönderilecek.
Oraya geçelim.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Uzmana bırakalım işi.
Evet.
Bundan sonrası.
Taşını temizleyelim şunu. Dayı gel. Gel gel bırak bırak. Gel gel hadi açalım hep beraber açalım.
Başka yavru varsa gelenlere bakarsın.
Gel abi gel tabii yukarı.
Bu yuva uzun zaman bekledi aslında çünkü normalde 50 günde falan çıkıyor yavrular. Belki birkaç tane ölü yavru da olabilir. Evet, daha kabuğuyla koy onu ya. <laughs> Kabuğuyla koysan tamam, çıktı tamam. Ne var ne yok? Sağ ol, iyidir.
Neyse artık. Kabuğuna. Sıkışmış iyice he. Yamulmuş adam.
Şimdi 17 Mayıs'ta ilk yuva olmuştu. Bu zaten bir numaralı yuvamız. 58 gün bizim için uzun bir süre. Çıralı'da genelde 50 günde çıkıyor yumurtalan yavrular. 58 gün gibi uzun bir süre sürdü yumurtaların olgunlaşması. Çünkü yağmur ve soğuk bir iklim vardı. Zaten bunu yuvanın başarısında da gördük. 85 tane yumurta vardı yuvada. Yalnızca 31 tanesinden canlı yavru çıkabilmiş ve denize gitmiş. Bunu özellikle ilk 15 gün içinde olan yuvaların çoğunda böyle olmasını bekliyoruz. Biraz verim düşük olacak herhalde. Şu ana kadar 107 yuvamız var. Dün gece 2 yuva oldu zaten. Yuvalar devam ediyor. 120'yi geçeceğimizi ümit ediyoruz bu yıl.
Ama dediğim gibi yuva başarısı belki önceki yıllara biraz daha göre biraz daha düşük olabilir. Çünkü aşırı ısınma da iyi değil. Şimdi arkasından gelen aşırı ısınma da yine yuvaların başarısını kötü etkiliyor. O nedenle yine de geçtiğimiz yıl zaten 3024 yavru göndermiştik. 103 tane yuvamız vardı. Bu yıl 4000'e yakın yavruyu yine buradan denize göndermeyi ümit ediyoruz. Bunların 1000 taneden bir tanesinin yaşadığı düşünülürse yani buradaki çaba 4-5 tane canlı karettanın yetişkin çağa ulaşmasını sağlamaya çabalıyoruz. Bu yılki hedefimiz böyle bir şey.
Çıralı sahilinde ilk yuvamızı bugün açtık. Güzel bir seyircimiz vardı. İnsanlar doğa için gerçekten büyük hevesliler. Alanı görmek için bu doğaüstü olayı buradalardı. Bugün açılan yuvamızda 85 tane yumurtamız vardı. 31 tanesi canlı olarak denize gitmiş. Tabii biraz başarımız düşük. Hava şartları etkiliyor. Onun için de biraz yuva sayımızı, yavru sayımızı düşüş oldu. Çünkü Çıralı bu destinasyonun içinde, yani doğa için bir alan, doğası çok güzel bir alan. Burası da kaplumbağa alanı olduğu için de turistlerimiz bu konuda çok özverirler. Sabah erken saatten kalkarak bu olayı görmek için geliyorlar. Bazı turistlerimiz bu olayı görebilmek için rezervasyon ona göre yapıyorlar. Çıralı da böyle bir güzel bir yer. Bu konuda da bunu geliştirdik. Hem doğayı koruyoruz hem turizmimizi yapıyoruz.
Şuradan çekilelim, şuradan çekiliyorsunuz lütfen.
Tamam ya, bir şey olmaz, bırak bırak.
Biraz daha geriye, biraz daha geriye. Lütfen böyle alalım. Lütfen böyle alalım. Lütfen geriye götürebilir miyiz? Geriye doğru.